Merhaba arkadaşlar. Bugün İmaş Makine'nin beşinci tavan günü ve kapanış videosu ile karşınızdayız. Bakalım e, kapanıştaki e, emirler nasıl oldu? E, en son bir milyonun çok az üzerinde emir vardı. E, işlem hacmine bakalım. İşlem, işlem hacmi de on yedi milyon oldu. Neredeyse öğleden sonra e, hemen hemen hiç işlem hacmi olmadı. yedi yüz yirmi bir bin lot e, satış oldu. Alan satan aracı kurumlara bakalım arkadaşlar. Info, Alnus, Gedik Yatırım, A bir Kapital. E, herhangi bir e, öğleden önce de aynı şekilde e, aracı kurumlar aynıydı. Satanlara bakalım. Satanda A bir Kapital, Ziraat Vakıf, bu üçlü yine değişmemiş. Bakalım on sekiz sıfır beş itibariyle derinliğine bakalım arkadaşlar İmaş Makine'nin. Ee, her gün e, emirler azaldı. Bugün bir milyonun altına düşecek mi? Onu görmemiz lazım. O önemli. Yarın sabah bir milyon doksan bir bin lot. Ee, güzel. Ben İmaş Makine için yarın sanki satış vaktinin geldiğini düşünüyorum. Ee, burada e, küçük yatırımcı zaten yarın itibariyle yüzde altmışın üzerinde kazanmış olacak. E, İmaş Makine son dönemdeki halka arzlardaki birinci gün ve ikinci gün tavandan sonra satış e, serisini kırdı. E, diğer halka arzlara da resmen bir ders verdi diyebiliriz. B M S Çelik e, sabah yüzde beş, yüzde altı hatta yüzde yedi artıya geçti. Ama e, kapanışta gelen satışla e, günü çok küçük bir artıyla e, kapattı. Benim yine takip ettiğim hisseler arasında Alarko Holding e, güzel bir yükseliş, yüzde üç gibi bir yükseliş yaşadı. Dünkü bilanço çok iyiydi Alarko Holding'in. Bossa elli dört fiyattan kapattı. Bossa'ya da bakalım. Bossa benim beklentimin çok büyük olduğu, yüksek olduğu hisselerden. yüzde dört yüz seksen bir bedelsiz sermaye arttırımı var. Artı bilanço çok iyi. Yani ilçe elli iki milyon bir yatırım yapılmış. Bu yatırımın meyveleri e, önümüzdeki günlerde mutlaka yenmesi lazım. Yani bu yatırımı boşa yapmadılar. Aksa Enerji bilanço çok iyi geldi. Yine Korsan'ın bilançosu çok iyi geldi. Acsel yine zaten temel analizini yapmış olduğumuz hisselerden bir tanesi. Ben ikinci çeyrek bilançonun da Acsel'in ilk çeyrekten de daha iyi geleceğini düşünüyorum ee, arkadaşlar. Özellikle son çeyrekte e, fabrika yatırımının devreye girmesiyle Acsel'de e, çok büyük bir e, bilanço bekliyorum. E, F K oranı zaten Acsel'in gayet makul seviyedeydi. F K oranı on nokta otuz dokuz. Şirketin ortalaması on üç on dört F K'larda. Bakalım e, kontrolmatik yüz altmış iki T L oldu. E, Ford Otosan üç yüz iki liradan kapatmış. Yine bunlar da e, bilançoları Lokman Hekim'le Kontrolmatik'in bilançosu gelmedi ama ben ikisinden de sürpriz bir bilanço bekliyorum arkadaşlar. İyi bir bilanço bekliyorum. İmaş makineye tekrardan on sekiz sıfır yedi itibariyle e, bekleyen lot miktarına bakalım arkadaşlar ve bir milyon üzerinde yine bir alıcı var. Yarın itibariyle tavanı bozduğu takdirde satılır arkadaşlar. Ben çıkmayı düşünüyorum. Ee, küçük yatırımcı olarak yüzde altmışın üzerinde kazandık. Peki arkadaşlar, e, hepinize e, bol kazançlar, iyi günler diliyorum arkadaşlar.